İnşallah bottur.
Botmuş be oğlum.
O kadar korktum ki. Oy. Direkt köprüye gideceğim.
Köprü mü tutacağız? Tamam.
Köprüde ne adam vardır biliyor musun? Köprüde her zaman çok adam oluyor.
Çok güzel kafa attın. Adam var. Adam var, adam var, adam var.
Evet.
Burada.
Aa, geldi. Of. Ağzına ya. O kadar korktum ki şu an kalbim güm güm atıyor.
Kitin var mı abicim?
Var var.
Ha tamam. O bende de oluyor.
Ulan pusucular ya.
Nesi varmış onun?
Sizin gibi pusucular lanet olsun.
6x al istiyorsan.
Oy. Yok yok var bende de.
Geldi geldi geldi. Adam geldi.
Tık. Bakalım. Mumya setli, mumya setli.
Panik yapma. AVM mi bulmuş o? Evin arkasından dolaşıyor. Hop oha beni AVM ile aldı. Ya yapma be. Sislesene şurayı. Ya da kendini gösterme yeter.
İsteyemem şu an.
Aa bomba gönderdi.
Arkamıza düştü. Ben içeri geçeceğim direkt.
Ben de direkt içeri geçeceğim.
Sen bayılma.
Ya yapma be. <laughs>
Bir saniye. Aşağı gelebilecek miyim? Kit basıyorum. Kit basıyorum. Bir saniye kiti basayım.
Alamıyorum. Geliyor.
Mumya setli ya. Sağa dönüyor.
Panik yapma ya. Panik yapma.
Yat lan aşağı. <laughs> İşte bu be. Abi mumya setini alacağım. AVM'yi alayım mı alacağım mı? Al al sen. Boğaz var. O iki tane şey bulmuş.
Bu ne lan? Ha.
Burada net adam var.
Aynen aynen. Olabilir adam. Bak şu üstte pusan olabilir büyük ihtimalle.
Hangi %1 gibi.
1 hour later.
Var var, burada pusucu var. <laughs> Ya demedim mi ama ya.
Helal be.
Demedim mi ama ya.
Abi biz biliyoruz abi, bu pusucuları artık ezberledik.
4x attım sana. Buraya bir sürü şey atıyorum. Almak istiyorsan al. <laughs> Aa, adam geldi.
Bak geldi.
Sorun yok. Panik yapma.
Sıktım bilerek.
Gel gel. Geldi.
Çok iyisin.
Lavuk ya.
Be.
Lavuk ya. Ben hemen cam... Abi yo, iki kişi kalmış.
Abi.
Şu evlerde olabilirler.
Marked a location.
Aa bak bak, gördüm bir tane. Bir dakika.
Nerede nerede?
Bir dakika.
At işaret.
Bir dakika. Görmen lazım artık. Görmen lazım. Ya aldım ya.
Göremiyorum ben.
Tamam. Bir kişi kal.
Neredeydi?
Bir dakika. Bak şu taraftaydı abicim. Şuradaydı.
Marked a location.
Bir kişi kaldı. Bir dakika. Aa o da.
Bilmiyorum.
Gördüm. Bir dakika, çık önümden. Çık çık çık. Ah be, çıksaydın keşke önümden.
Gördüm. Al.
Alırdım ben onu.
Dur bekle, ben alayım ben son kilimi.
Al al, tamam sen al.
Nerede, hangi taştaydı?
Bak şuradaydı, şurada.
Hangi taştaydı?
Marked a location.
Tamam, göstersin kafasını alayım.
Bak. Gösterdi bana.
Nasıl?
Çıkar tekrar.
İyi oynuyor.
Abim alırsın sen. Ya sen kralsın ya.
Hadi bakayım.
Sen kralsın ama ya.
Gerçek.
Dikkat et.
Sana bir.
Dikkat et Kayra, dikkat et.
Allah! Gösterme Burak abi. Of, kaç kişi sıktı. Allah'ım yarabbim.
Gel gel.
Ay. Burak abi kaç kişi var burada ya?
Vallahi bilmiyorum. Rush'a gel. Aa iki.
100.000 kişi var herhalde ama.
Tamam, takım var iki tane. Sağdan gelen var. Ya kime vuruyorsun o kadar? Kime vuruyorsun öyle?
Çok iyisin.
Bitir bitir bitir. Aa abicim. Abicim bittim hemen. Bittim ben. Bittim ben. Bittim ben. Bir kişi daha olması lazım. Bir kişi daha olması lazım. Çok hazırlıksız yakalandım.
Gel gel, üst taraftan adam geliyor, gel. Gel gel.
Bot olabilir mi? Adamı alabiliyorsan al. Bot galiba o ya.
Evet.
Arkadan arka var, arka var, arka var. Tam dediğim gibi oldu ya. Bak.
Gel buraya, gel buraya, gel. Buraya gel.
Bak gelen var, gelen var. Geliyor, geliyor, geliyor. Rush'a geliyor, rush'a geliyor. Alırsın, alırsın. Kralsın sen be. Kralsın sen be.
Of. Ne yaşadık biz ya? Hayatımın ya bot.
Sal bana. Neyse.
Vurdurmadılar artık, canımız bir. Bu bot bizi bayıltacak.
Ha, bitir onu.
Ha, kill bana yazıldı lan. Bilseydim almazdım. Özür. Oo, 6x tamam ya, tamam. Bu el bizde. 4x ister misin?
Bot var.
4x ister misin?
Gel bot var.
Bak 360 atacağım şimdi. Aa, 360 atamadım.
Gel bot var gel.
Botu bırakırlar mı bana?
Gerçek adam sıkıyor.
Baydım.
Çok iyisin. Headshot falan yemiştir ama.
Rush'a mı yapalım? Şey, rush mı yapalım?
Arkadaş olabilir.
Rush mı yapalım?
Evet.
Okay, let's go. Lan lan, dur dur. Tamam tamam arkadaş. Aa, bir dakika bir dakika. Gördüm adamı. Sen dikkat et.
Uy, çok iyi sprey attı. Bitirme. Ya anasını gördümün adamı ya.
Aa, bitirdi seni değil mi?
Hemen bitiriyor.
Ne yapacağız ya? Of, ben çok... Benim bayılttığım
Dur dur, adam var.
adam.
Adam var yalnız, dikkat et.
Tamam tamam.
Arkadaşına gitti galiba seni bayan adam.
Büyük ihtimal.
Ha, beni bayan adam. Sen 6x sprey mi atıyorsun 3'e çekmeden?
Aynen.
Öyle mi atıyorsun?
Öyle aldım az önce ya. İki adamı da. Aa bak şurayı satmışlar ya.
Bak ya yerde yatıyor.
Şuradaki baydım nerede acaba?
Solda bak, solda solda. Sola bak.
Sol tarafta var da şurada bir baygınım var.
Çal onu, çal çal.
Diğer lavuk nerede? Aa.
De. Çok iyiydi be. Açıktan geliyor.
Aa, arkadan.
Nasıl vurdu lan o?
Bak işte korktuğum şey başıma geldi ya. Allah.
Sağında.
Bastım bastım vallahi bastım vallahi bastım. Ya of.
Sağdaki adamı rush yapman lazım.
Abicim çok ortada kaldım ben ya.
Bahane, bahane, bütün dünyan bahane.